Hacettepe'de P K K'lı niye tutuyor bir kere hükümet? Buna niye müsaade ediyor? P K K'lılar bir araya gelip toplandık diyorlar. Tamam. Toplananların tamamının okuldan ilişkini kes. P K K'lı oluyor da nasıl okulda tutuyorsun? Yani bu müsamahayla alakası yok ki. Bunun demokrasiyle de alakası yok. Adamlar P K K'lı olduğunu açıkça ilan ediyor. Mesela yirmi otuz kişilik grup ya elli kişilik grup. Hepsini okuldan bağlantısını kes. Ayrıca suçtur P K K'ya mensup olmak. Ondan ilgili de cezai işlem yapılır. Bir daha da hiçbir şekilde okula sokmasın.
Diyarbakır.
Gerekirse sınır dışı da edilebilir. Efendim? Yani çocukları Hacettepe'de P K K köpeklerine ezdirmek hükümete yakışacak bir hareket değil. Hükümet orada asker polis bulundursun, sivil polis bulundursun, MİT elemanı bulunabilir. Efendim, özellikle öğrencilerin arasına sivil polis konabilir. Ayrıca resmi polis de bulunsun. Yani çevik kuvvet polisi. Her okulda bulunsun. Okula polis girmez diye bir şey yok. E görüyorsunuz işte zaruret var. Çocuklar döner bıçağıyla doğramaya kalkıyorlar. Yani şimdi ne yapsın çocuklar? Kendi kendilerini mi korusunlar? Devlet koruması gerekir. Çevik kuvvet bulunsun. Ve P K K'ya göz açtırmayalım. P K K'lı olanlar da zaten grup halinde bir arada bulunuyorlar. İşte büyük kolaylık. Hepsini alıp okuldan atsınlar. Ve hepsine ceza verilsin. Yani bu konuyu bu kadar uzatmanın bir alemi yok. Okullarda P K K'lının ne işi var ya? Okula P K K'lı sokulur mu? Mesela terör örgütü mensubuysa, P K K'lıysa hiçbir şekilde sokmamak lazım. Hemen tutuklayıp okuldan atacaksın. Kaydını da sileceksin. Ve mutlaka çevik kuvvet polisi de bulunsun. Yani hatta özel harekat polisi de bulunsun. Yani her okulda bulunsun. Gençleri teker teker doğuruyorlar. Yani bunu seyir mi edeceğiz? Ne yapsınlar? Yani Allah muhafaza kendilerini savunmaya mı kalksın çocuklar? Mesela bak Ankara Üniversitesi'nde bir pano yayınlasana. Abdullah Öcalan var, Sakine Cansız gibi teröristlerin resimleri var. Ankara Üniversitesi'ni ele geçirmiş P K K'lılar. Böyle istedikleri gibi faaliyet yapıyorlar. Ee, orada da görevliler ilgilenmiyorlar. Sonra da öğrencilere bunlar palayla bıçakla saldırıyorlar. Yine çocuklar sahipsiz kalıyor. Hükümet bu konuyu el atsın. Böyle panolar bilmem ne hazırlanması, komünistlerin orada bulunması, yani terörist komünistlerin bulunması olmaz. Hepsinin öğrencilerine son versinler. Hepsinin okuldan ilişiği kesilsin. Kanun çıkartıp konuyu bitirsinler. Bu zulüm böyle devam etmesin. Okullar da teröristlerden temizlensin. Okullar.
İlçeler temizleniyor ama okulların temizlenmesi çok önemli. Okulda teröristin ne işi var? P K K'lı veya diğer terör örgütlerine mensup adamlar alenen elini kolunu sallayarak okullarda faaliyet yapıyor. Ve terörist olduklarını açık açık söylüyorlar. Sorulduğunda söylüyorlar. Bunların burada okulda tutulmasının alemi yok. Hemen görevliler gereğini yapsınlar.
Adnan Bey, Boğaziçi'nde de bazı kantinlere girilmiyor. Hatta sürekli ideolojik eğitim yapılıyor orada da.
Mesela Boğaziçi'nde, orada burada falan, yani sivil polis de bulunsun, MİT elemanı da bulunsun, e, istihbarat çalışması yapılsın. Orada hiçbir şekilde komünist, terörist adam bırakılmasın. Bütün teröristler temizlensin. İlçe temizliği tamam da asıl oradakileri temizlemek lazım. Hükümet buna hemen el atsın, gereğini yapsın. Milliyetçi Hareket Partisi bu tip, bu tip güzel faaliyetlerde hükümete tam destek verir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu konularda destekçi olmasını istiyoruz. Ee, C H P'ye de bir mektup yazalım. Hem Darwinizm konusunda hem bu konularda geniş kapsamlı bir e, kitap yazalım. Kitap şeklinde gönderelim çünkü mektup şeklinde pek olmaz. Çok kısa olur o.